Ö S Y M tarzı sorular ve çözümlerindeyim. Bakalım üniversite sınavında bu e, fonksiyon tersiyle ilgili nasıl sorular çıkabiliyor? Onları bir yapalım. İlk slaytımı çağırıyorum. Evet, slide bu. Aslında e, çok rahat bir soru. Beraber yapalım. Şuradan devam edelim. Y diyeceğim. Eşittir logaritma beş tabanında iki x eksi bir. Sonra y'nin yerine x yazdım. X'in yerine y yazdım. Bunu daha önceden çok yaptık. Tersi alırken bu değişimi yapıyoruz. Buradan bunu yalnız bırakmam gerekiyor. Ee, nasıl olacak? Bununla bu yer değişecek. O zaman beş üzeri x gelecek. Burası da iki y eksi bir. Sonrasında y'yi de yalnız bıraktığımız zaman zaten f ters x olacağı için bir daha y yazmak istemiyorum. Şunun yerine f ters x yazdım. Çünkü o ona eşitti. Bu bir buraya gitti. beş üzeri x artı bir oldu. Bir de çarpı iki de buraya bölü iki olarak geldi. Cevabımız bu olmalı. O da E şıkkında görünüyor. Tamam. Rahat bir soruydu. Geçiyorum. Şimdi bak burada bileşkeli bir durum var. Ee, sorularda bileşke varsa ben ilk önce oradan başlarım. G içerisinde fx diyorum. Tamam. Sonra x eksi iki eşit zaten. Şu fx'in eşiti de burada verilmiş. Yerine yazalım. G içerisinde logaritma üç tabanında x eşittir x eksi iki. Burada bir devreye gireceğim. Böyle bir fonksiyon içi x değilse, karışık bir şeyse, bak G'nin içinden bahsediyorum şu an sen görüyorsun. Ve bizim Gx'e ulaşmamız gerekiyorsa bu içinin tersini alıp dışarıdaki x yerine yazıyoruz, tamam mı? Bu çok basit bir ters. Yani logaritma üç tabanında x'in tersi direkt üstten de üç üzeri x'tir. Tersi. Bunu alacağız. Şu dışarıdaki x yerine yazacağız. Hepsi bu. Hani içerisi daha karışık olsaydı onun tersini ayrı bir yerde alırdım ama bu geçiş çok rahat olduğu için lafı uzatmadım. Bu durumda gx'e direkt ulaşıyoruz. Buraya da üç üzeri x'i koyduk zaten. üç üzeri x eksi ikidir cevabımız diyeceğiz. Hepsi bu. Nerede? Cevap D şıkkında görünüyor. Tamam. Evet. Burada tersler tersler birçok şey yapılmış. Ee, ben ne yapmak istiyorum? Onu bir halledelim. İkisinin ayrı ayrı tersi alınabilir aslında.
Ya da şöyle de yapabiliriz. Daha pratik ve farklı bir yol kullanalım. Şimdi ben f ters beşe mesela a desem. Sonra g ters ikiye de b desem, tamam mı? Buradakinden farklı bir çözüm yapacağım. Bunları yer değiştiriyorum. Şunu öyle yapacağım. O zaman buradan F A eşittir beş olur. Buradan da G B eşittir iki olur. Sonra fonksiyona gidelim. X gördüğümüz yere f'de a yazalım. Bu iki, pardon üç üzeri a eksi dört eşittir beş oldu. Buradan üç üzeri a dokuz oldu. üçün kaçıncı kuvveti dokuz? Tabii ki iki. Ee, hani ben şu sorulana a demiştim. Demek ki orası ikiye eşit. Şurayı şimdilik ne buldum onu yazayım. Burası iki çıktı. Tamam. Şimdi buraya gelelim. Burada da G'de x gördüğüm yere b yazacağım. Logaritma beş tabanında b eksi bir eşittir ikiymiş. Şunları yer değiştiriyoruz. beşin karesi b eksi bir gelir. Bu yirmi beş, bu da buraya geldi yirmi altı. B'de ne çıktı? yirmi altı çıktı. Ben buraya b demiştim. O zaman oran değeri de ne geldi? yirmi altı geldi. Bunların toplamı sorulduğu için cevabımız da nedir tabii ki? yirmi sekizdir. A şıkkıdır diyeceğiz. Şimdi tabii ki benim anlattığım şey buradaki yapılandan farklı olmuş. Neden? Burada direkt tersleri bulunmuş. Bak takip et. Şimdi fonksiyon budur diyor. Sonra f yerine y yazdım diyor. Bir şey yapmıyor burada. Sonra x'te y'nin yerini değiştirdim. Bunu elde ettim. Sonrasında bu dördü. Bak şuradaki dördü buraya atıyor. X artı dört. Tamam, daha hala hiçbir şey yapılmıyor. Bildiğimiz şeyler yani. Burada da şunları yer değiştiriyor. Y eşittir logaritma üç tabanında e, x artı dört geliyor. Bu şekilde ne yaptı? F ters x'i bulmuş oldu. Sonra da bana beş sorulduğu için burada x yerine beş yazıyor. Bak buraya beş yazarsam ne gelir? Logaritma üç tabanında dokuz gelir. Bunu da şöyle yapalım. Logaritma üç tabanında üçün karesi. Daha önceden de söylemiştik. Bu kare öne düşüyordu. Düştüğü zaman iki log üç tabanında üç. Burası da bir olduğu için bura ikidir diyor. O yüzden buraya ikiyi böyle buluyor. Buraya kadar sıkıntı yok değil mi? Şuraya gelelim. Bunun tersini alacağız şimdi. Fonksiyon olduğu gibi yazmış. Bir sıkıntı yok. Sonra g yerine y yazmış. Ee, sonra x ile y'nin yerini değiştirmiş. Ee, sonra şu beş şunları değiştirerek logaritma kaybolmuş. Yani beş üzeri x eşittir y eksi bir olmuş. Tamam.
Biz y'yi yalnız bırakmamız gerekiyor ya, buradan devam edeceğiz. Sonra bir de bu sola atmış. Y'yi de böyle bulmuş. Aslında bu g tersin kendisi olmuş. beş üzeri x artı bir. Burada da x yerine iki yazınca ne gelmiş? beşin karesi artı birden yirmi beş bir daha yirmi altıyı da orada bu şekilde bulmuş. Evet. Cevabımız buradan da yirmi sekiz. İster bunu kullan, ister bunu kullan. Hangisi kısaysa e, anlaman önemli. İkisini anlaman e, gerekiyor. Sorularda bazen bize bu pratikliği yaptırmaya da bilirler. Benim ilk yaptığım çözümden bahsediyorum. Şimdi dokuzuncu sorudayım. Bu soruda x'in ikiden büyük olması e, çok önemli. Yani bu veri çok önemli. ikiden büyük olması derken. Çünkü sonuçta iki tane ters bulacağız. Bunlardan biri e, ters olacak, bir yeri olmayacak. O, ona buradan karar vereceğiz. Bu fonksiyonun tersini bulmak istiyoruz. İlk önce şurayı bir tam olarak anlayalım. Bura neyin nesi? Şuradaki iki kafayı karıştırıyor çünkü. Fx eşittir. Aslında bu logaritma iki tabanında x'in karesi. Sonra şu ikiyi öne düşürelim. iki öne düştü. Logaritma iki tabanında x oldu. Bir de şurada da artı neyimiz var? ikimiz var. Ben bunu artı bir artı bir diye yazacağım. Tamam mı? Şuraya dikkat etmeni istiyorum. Bak burası bir şeyin karesi eksi iki çarpı o şey ve artı bir. Yani şu üçlü var ya, ilk üç terim. Aslında nedir? Ee, logaritma iki tabanında x'in, şöyle yazayım dur. Fx eşittir logaritma iki tabanında x eksi birin parantez karesidir. Bir de yanında neyimiz var? Artı birimiz var. Şimdi soruda oraya k denmiş. Tamam, böyle de gidilebilir ama hani buradan da devam edebiliriz. Bir sıkıntı yok. Ee, biz ters alırken ne yapıyorduk burada hatırla. İlk önce şuraya y yazıyoruz. Y. Parantezi kullanalım. Alanı iyi kullanmam gerektiği için e, küçük küçük yazmaya çalışıyorum. Tamam. Şimdi terse henüz geçmedik. Ters için x'in yerine y, y'nin yerine x yazmamız gerekiyor. Değil mi? Evet. Onu yapmamız lazım. Ee, ama bir bakayım. Evet, öyle yapacağız. Doğru. Bir sıkıntı yok. O zaman x eşittir logaritma iki tabanında y eksi birin karesi ve artı bir geldi. Sonrasında bunu buraya atalım. Bak bu buraya gitti. X eksi bir oldu. Burada kalan nedir? Logaritma iki tabanında y eksi bir kaldı. Tabii bunun karesi var. Karesi var ya şöyle.
Sonra ben her iki tarafın karekökünü alacağım. Bunun da bunun da karekökünü aldım. Bunu yaptığımız zaman şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Sol tarafta karekök x eksi bir, sağ tarafta mutlak değer logaritma iki tabanında y eksi bir ile karşılaşırız. Çünkü karenin karekökü mutlak değer demek. Şimdi mutlak değer olduğu için iki tane şey çıkar karşımıza. bir. Logaritma iki tabanında y eksi bir karekök x eksi bir olabilir. Ya da iki. Logaritma iki tabanında y eksi bir eksi karekök x eksi bir olabilir. Tamam. Şimdi burada y'yi yalnız bırakmayı düşünüyorum. Biri buraya atacağım. Bak yerim yok. O yüzden dikkat et. Bu biri buradan siliyorum. Buraya artı bir diye geldi. Aynı şeyi şurada da yapacağım. Buradaki eksi biri sildim. O buraya ne diye gelecek? Artı bir diye gelecek. Şu karekök şuraya kadar bu arada. Tamam değil mi? Şurayı ayıralım. Ee, sonra burayla burayı yer değiştireceğim. O zaman iki üzeri karekök x eksi bir artı bir eşittir y oldu ki o f ters x demek zaten. Biri bu olabilir. Şuradan da aynı şeyi yapalım. Burayla burayı yer değiştiriyorum. O zaman da iki üzeri e, eksi karekök x eksi bir artı bir değil mi? Eşittir y kaldı. O da nedir? F ters x'tir. Şu f ters x'i biraz belirgin yazalım. Tamam. Şimdi cevap bu mu? Yoksa bu mu? Buna karar vermemiz gerekiyor. Bir bakalım hangisi? Şimdi bundan sonra şöyle karar vermemiz gerekiyor. Bak, x'in ikiden büyük olması demek f'in tanımı. Ee, f tersinde o zaman sonucu. Sonucunun ikiden büyük olması gerekiyor. Ee, şimdi baktığımız zaman biz burada x yerine hani değerleri koyduğumuzda artı bir, şurası da artı olduğu için burası ikiden büyük gelecektir. Ama burada bu ifadeyi doğru değerlendirelim. Ee, x'in yerine iki, üç, dört, beşi koyduğumuzda şurası eksi olacağından bir eksi geleceğinden burası ikiden küçük değerlere doğru götürür bizi. O yüzden tersimiz bu olmamalı. Tersimiz nedir? Şurasıdır diyeceğiz. E, tahtayı bayağı doldurdum ben bu arada. Peki bu cevap nerede şimdi? Onu arıyorum. Evet, bu cevap A şıkkında görünüyor. Cevabı işaretliyoruz. Evet, ÖSYM'den daha doğrusu ÖSYM tarzı sorular ve çözümleri bölümünü de bu şekilde bitirdik. Birazdan tekrar konu pekiştirmelerle yolumuza devam edeceğiz. Bence dinlenelim. Bir on dakika dinlenelim ve bu soruyu özellikle tekrar bir gözden geçir.
E, hatta tekrar bir kendin bakmadan çözmeye çalış. Ben burada devreye gireyim. Çünkü soru gerçekten sağlam bir soru ve üniversitede çıkma ihtimali olan da bir soru. E, o yüzden iyice pekişmesi lazım. Tamam mı? Dediğimi yap. Bunu bir tekrar kendin hiç bakmadan çöz. Peki şimdilik bu kadar. Birazdan görüşürüz.